Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Valiant Hearts Great War'un oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık hatırlayacağınız üzere. Ve olaya devam edeceğiz abi. Burada bir işbirliği yapacağız. Buradaki elemana bunu verirsek nasıl olur? Evet. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Evet. En son burada bir kol vakasıyla karşılaşmıştık hatırlayacağınız üzere. Evet. Şuradan şu kolu abi şöyle bir yerleştirelim. Çekelim bakalım. Şu taklacı arkadan geçsin abi. Evet. Tamam. Evet. Bunun da keski var. Aç bakayım. Gel bakayım Cino'cum. Gel. Olaya giriyoruz. Abi ne iş? Bir dakika lan, müzik hızlandı bayağı. Oo. Abi bir dakika dur. Burada bir olaya gireceğiz. Hop. Abi. Cino ver bakayım onu sen bana. Bunu mu fırlatacağız lan buraya? Abi ne iş? Bir dakika dur. Hop. Cino bir tane daha kap. Abi o zaman şöyle yapacağız. Dur bakayım. Tamam. He, anladım. Bir dakika. Şunun üzerine doğru. Ne iş lan, olmadı. Cino kap. Bir tane daha kap abi sen. Abi bir dakika dur. Ha, bir dakika dur. Evet. Tamam, oradan şeyi yakacağız. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Evet. Kestir işi, ver gazı abi. Hadi hop. Lan son anda be. Cino kap bir tane daha. Tamam, olayı çözdük abi. Getir. Şuradan bir daha ben bir olaya gireyim. Geri çek. Tamam, yaktık. Çok güzel. Abi şöyle salladım. Hop. Evet, işte bu. <laughs> Evet, 3 tane dinamit patlattık abi bu arada. <laughs> Evet, Cino'cum da bayağı bir sevindi. Abi devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Bu arada 3 karakter. Cino, dayı, bir de Amerikanyalı asker. Abi ne iş? Evet. En son Anna burada kalmıştı değil mi? Hop. François'lar yakaladı abi Anna'yı.
Victory had a bittersweet taste for Anna.
Evet.
Karl, seriously wounded, had been sent to a POW camp.
Aynen.
Anna's father had disappeared with Baron von Dorf, and Emil was court-martialed for desertion.
Aynen.
Cited for his bravery in Reims, Emil was fortunately pardoned and set free. Free to go back to the front.
Ön cepheye dönmek için özgür kaldı diyor abi. Evet.
February 21st, 1916.
Reims Ormanı. 21 Şubat 1916.
Winter had descended on the front. After joining back up with the army, Emil and Freddie were stationed near Verdun, suffering like many others from the hard winter.
Abi kış. Savaşın zaten zor yanını daha da zorlaştırıyor. Kış ortamı abicim. Hadi bakalım.
That morning, the arrival of the mail raised spirits, but Marie's letter did not bring good news.
İyi haberler gelmemiş.
In Saint-Mihiel, food was scarce, disease was rife, and the number of dead was growing. Out of this grim news, however, there was one ray of light, a photo of his grandson, Victor, standing on both feet and learning to walk.
Evet. Evet abi. Ne iş? Aynen. Olaya gireceğiz abi. Dur bakalım. Şimdi. Evet, bu arada kış geldi. Ve tabakhaneler full çalışıyor abi.
Pas de boule, pas pour toi.
Abi geç. Millete ekmek veriyor lan burada. Gel gel. Abi ne iş? Ha, bir dakika. Şu kuş, taklacı kuş var orada.
Pas de parignole pour toi, le bigorneau. Allez.
Aldık mı abi ekmeği? Yok bir dakika lan. Cino sen kapa abi onu. <laughs> Evet. Bize vermediler ama köpekle aldık. Cino şimdi. Ver bakayım onu bana taklacıyı. Evet. Şuraya koyalım abi. Gel lan buraya. <laughs> Abi dur. Gel gel Cino. Cino kuşu ürkütme gel.
Evet, uzaklaştık. Aynen abi. Hop lan taklacı. Bu ne lan? Evet abi. Şeyi aldık. Dur bakalım. Başka ne yapacağız şimdi? Bu arada şöyle bir bakalım abicim neymiş? Önce askerlerin beslenmesi. Öndeki milyonlarca askerin beslenmesine yetecek gıda desteği lojistik bir kabus oldu. Diyet ekmek, pilav, çorba ve bazen et ve kuru sebzeler özellikle oluşmaktaydı. Evden yiyecek paketlerini Ambrosia askerleri var. Ne? Evden yiyecek paketlerini Ambrosia askerler için vardı. Çeviri biraz sıkıntı. İngiliz askerleri ise her gün şarap bardağı bir tahin değil mi abi? Bir tahin ve rom bir bira bardağının da üçte birine sahipti. Askerlerin yoğun görevlerinden biri de şirkete erzak almak adına konteynerların gerisinden gitmek oldu. Bazen yiyecek cepheye ulaşamadı ve piyadeler günlerce yiyecek ve içeceksiz gidebildi diyor. Evet, çeviride bazı ara ara sıkıntılar var. Abi şimdi bir dakika dur. Kuşu mu yakalayacağız tek? Abi bir dakika. Lan oğlum Cino. Bak kaçırdın kuşu ya. Sen burada kal. Gelme abi. Kuşu yakalayacağız dur. Cino. Lan Cino. Evet kuşu yakalayacağız ama nasıl yakalayacağız bilmiyorum. Gel Cino gel. Kaçırıp duruyorsun kuşu ya. Evet geçelim şöyle bir. Şimdi burada ne yapabiliriz? Su falan. Ha, bir dakika dur. Abi. Şimdi bir şey mi alacağız şuradan? Dur bakayım. Mürekkep lazım. Mürekkep lazım. Dur bakayım. Yok ya, kuşla işimiz bitmiş arkadaşlar. Tam ters noktadan doğru ilerliyoruz. Neymiş abi bu? Tobacco case. Tütün kutusu fişek gövdesinden yapılıyormuş. Aa evet. Çorap mı istiyorsun lan? Oğlum her şeyiniz rüşvet diye yürüyor ha. Abi çorap lazım. Şimdi elemana çorap lazım. Dur bakayım.
Abi bir dakika, şu cephenin yukarısına bir çıkalım. Ha evet. Aldık abi çorabı. Tamam. Çorabı vereceğiz, mürekkebi alacağız. Herhalde bir şeyler karalayacağız. Evet hadi bakalım. Al. Al lan taklacı. Oğlum sen de bir tane getiriyoruz, iki tane istiyorsun ya. Lan nasıl bir adamsın sen ya? Öteki ayağıma da ver diyor. İyi verelim bakalım. Abi poker kartları mı bulduk? Evet ne olacak abi? Siperde vakit nasıl geçecek? <laughs> Tamam bir şeyler. Anneye mektup yok şeye, diğer kıza mektup yazacağız da abi. Şimdi buralardan bir yerden bizim bir tane çorap bulmamız lazım. Abi ekmekle çorabı takas etsek ne olur? Bir dakika dur. Bir dakika lan. Oğlum bizim üzerimizde çorap var. Biz az önceki çorabı... Bir dakika dur ya. Dur dur dur. Ha, kızıyorlar abi. Orada yıkanır mı lan o çorap? <laughs> Ha, dur ayrılıyorlar evet. Lan ne işmiş? Üzerimizde çorap. Ben de dedim ki ikinci çorabı istiyor. Fırçalayayım. Hadi. Çorabı yıkayıp verecekmişiz. Dur. Ha, astı lan bu. Dur bir dakika. Tamam taklacı. Evet, burada şimdi sobada kurulayacağız anladığım kadarıyla ve elemana vereceğiz. İleride bir yerde soba vardı. Der. Evet. Ver abi. Tamam mı? Şimdi verebiliyor musun? <laughs> Ya. Taklacı. Abi adamlar paso rüşvetle çalışıyorlar.
My dearest daughter, I heard from Carl.
Evet.
His condition is stable. He is still in the prisoner camp south of Reims.
Evet.
I hope to finally get permission to visit him. Thank you for the photo. It means so much to me.
Evet. Oo abi saldırı var. Çok pis saldırı var. Hop hemen Kanyalı'ya geçelim dedik ama taklaya geldik. Evet arkadaşlar. Dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat şöyle bir olay var arkadaşlar. Yani bu seriyi takip ediyorsanız lütfen bu yani serinin videolarını beğeni atın. Ben de ona göre kalanı çekmeye devam edeyim. Çünkü gerçekten uzun serilerde izlenme düşüyor ve izlenme düştüğü zaman da hani siz izlemedikten sonra da bu serilerin gelmesinin bir amacı yok. Hani sonuçta bu videolar uğraşılarak çekiliyor arkadaşlar. Bir sürü hem zamanımızı hem de emeğimize mal oluyor. Hani izliyorsanız beğeni atın arkadaşlar. Eğer yeterli bir izlenme gelmediği zaman ben bu seriye devam etmeyi düşünmüyorum işin açıkçası. Çünkü ben bu serileri sadece sizler için çekiyorum. Eğer dediğim gibi seriyi seviyorsanız bu videonun altında belirtin arkadaşlar. En azından biz bu seriyi izliyoruz abi. Bu seriye devam edelim deyin. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Oyuna kaldığımız yerden umarım bir sonraki bölümden buradan devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.